G T A San Andreas için herhalde gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan birisi desek yanlış olmaz. Ancak bunun olmasının yanı sıra bu oyun hiçbir zaman aslında yapımcısı Rockstar Games tarafından hak ettiği değeri görmedi. Geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz yakın bir tarihte G T A Definitive Edition adı altında, G T A The Trilogy The Definitive Edition adı altında bu üçlemenin Remastered versiyonunu görmüştük. Ancak bu Remastered versiyonunun çok önemli bir problemi vardı. O da oyunun baştan aşağı bug'larla dolu, glitch'lerle dolu bir bugfest olmasıydı. Neyse, yıllar sonra böyle modlara göz gezdirdikten sonra çeşitli yabancı kanalların da tabii bana burada çok faydası oldu. Ve burada baktım, ilham, ilham aldım. Özellikle Inter kanalı gibi onun yapmış olduğu modlara bakınca, kendim de modları ekleyince bu oyun neler yapılabilir? Bu oyunu crash vermeden nasıl düzeltebilirim? Oyunu fazla farklı bir atmosfere itmeyecek. Hem de oyunu modlarla hem grafiksel anlamda hem görsel anlamda ve oynanış anlamında geliştirecek çeşitli güzel modları kendime buldum ve oyunu yüklemeye başladım. Modları tek tek yüklemeye başladım. Öncelikle versiyon seçimi. Bilmiyorsunuz G T A eski versiyonları, bir orijinal versiyonları, bir de Steam versiyonları olmak üzere aslında temelde iki versiyon adına ayrılıyor. Yani bu G T A Vice City V bir nokta sıfır, V bir nokta bir ve normal Steam versiyonu olarak geçiyor ama detaylara girmeye gerek yok. San Andreas'ta da benzer bir mod var. Normal C D'de orijinal versiyonu var, bir de Steam versiyonu var. Ben orijinal versiyonunu, e, yükledim direkt. Zaten orijinal versiyonun I S O hali bende olduğu için, daha önce halihazırda olduğu için direkt oyunumu sıfırdan tertemiz bir şekilde yükledim. Çünkü bilmiyorsanız Steam versiyonu çok daha fazla bug'larla dolu, çeşitli oyun kırıcı hatalarla dolu. G T A oyunlarında mod desteğinin büyük kısmı Cleo modlarından geldiği için bu Steam versiyonu Cleo versiyonunda uyumlu değil ve diğer modlarla da sıkıntı çıkarıyor ve gerçekten ortaya hem araç görselliği anlamında hem grafiksel limitler anlamında çok garip bir bugfest çıkıyor. Tabii önce durumu düzeltmek gerekiyor. Önce bir temelimizi sağlam atmak gerekiyor. Bunun için de oyundaki çeşitli hataları gideren, fan yapımı patchleri ve modları içeren Essentials Mod Pack adı altındaki modu yükledim. Bu Essentials Mod Pack ne yapıyor bilmiyorsanız şöyle özetleyeyim. Oyunu normalde ekranda göre, görmüş olduğunuz gibi bin dokuz yüz yirmi beş seksen oynayamıyorsunuz. Full H D ve yukarısını çözemiyorsunuz, seçemiyorsunuz bile. Aynı şekilde oyun orijinalde saçma bir sebepten dolayı yirmi beş F P S çalışıyor. otuz F P S bile oynayamıyorsunuz. altmış F P S'i geçtim. Ve bununla beraber de işte grafiksel anlamda mesela anti-aliasing gibi işte çeşitli başka seçenekler gibi opsiyonlarınız limitli oluyor. Bu hataları gideren ve çeşitli araç ışıklandırmalarıyla oyunun, e, grafiksel kısıtlamalarıyla ilgili çeşitli başka hataları da gideren işte Silent Patch gibi, ondan sonra, e, altmış F P S oyun, oyunu oynama gibi, widescreen patch, oyun kendi widescreen patch'i aynı şekilde çok problemli olduğundan dolayı ve bug'larla dolu olduğundan, yani şöyle söyle, söyleyeyim, imleci bozuyor ve ölçeklendirmesi doğru değil. Saçma sapan bir ölçeklendirmesi var ve bu Essentials Mod Pack'te de dediğim gibi bu özelliklerin hepsi var. Aynı şekilde bunların yanı sıra oyunu modlamama da izin veriyor. Yani oyunu modlamamıza da izin veriyor ve oyunu modlamak için gerekli altyapılar, işte Modloader gibi, Cleo gibi çok önemli programları kuruyor. Evet, geldik ikinci modumuza. İkinci modumuzda öncelikle tabii ki bir yerden başlamamız gerekiyor. İlk problemlerden birisi PlayStation iki dönemi oyunlarda, bilmiyorsanız G T A San Andreas PlayStation iki döneminde çıktı. Texture'ları, yani kaplamaları alıp onları oldukça küçültmek ve sıkıştırmak zorunda kalmıştı. Çünkü bunu, e, PlayStation altyapısına uygun olarak hazırlamak zorundaydı. Donanım yeterliliklerine ve dönemin P C ihtiyaçlarının yeterliliklerine göre hazırlamak zorunda olduğu için G T A'da dahil o dönemin çoğu oyunu, e, texture kaynaklarını, yani kaplamaları aldıkları kaynakları, e, ka-, e, kaynakları olabildiğince sıkıştırmak ve boyutu küçültmek zorunda kalıyordu. Bu da doğal olarak tabii ki kaliteyi kat ve kat ve kat azaltıyordu. Bu kullanmış olduğumuz Rosa Evolved modu bize kaynakları, iş kaynakları diyorum, kaplamaları orijinal kaynağında, orijinal görüntü kalitesinde ve katlanarak daha da upscaling ederek çok daha sağlam bir kalitede kaplamalarla oynamamıza yer alıyor ve gerçekten grafiksel anlamda çok iyi bir dokunuş yapıyor. Yani oyunları aslında olması gereken ve gözükmesi gereken maksimum texture, e, şeylerinde oynuyorsunuz, grafiklerinde oynuyorsunuz, kaplama ayarlarında oynuyorsunuz. Geldik bir sonraki modlara. Bu bir sonraki modlardan birisi Advanced Aiming Mod. Bu Advanced Aiming Mod ne işe yarıyor diyecek olursanız, G T A dört ve G T A beşte aim alırken imleç, daha doğrusu, e, karakteriniz ve imleciniz ne kadar yakınlaşıyor biliyorsunuz. Eski G T A oyunlarında biraz uzaktan aim almak, özellikle iki elli silahlarda aim almak sıkıntı olabiliyor. Çünkü kamera yakınlaşmıyor, imleç ona göre yakınlaşmıyor. Bu aiming modu adı üstünde Advanced, gelişmiş aiming modu olarak geliştiriyor. Daha yeni G T A dört ve G T A beş gibi daha yeni oyunların kamera açısına yakın bir açı sunuyor bize ve açıkçası bence combat, combat çatışmayı çok daha güzelleştiriyor. Bu modda eklemek istediğim modlar arasında yer alıyordu. Bu şekilde eklemiş oldum. Geldik bir başka çok önemli grafik moduna. Behind Space of Realities American Dream. Bu Behind Space of Realities modları arkadaşlar bilmiyorsanız şey oluyor. Gra-, e, yeşillendirme modları oluyor. Vegetation, yani G T A San Andreas gibi özellikle ormanlık alanın, kırsal kesimin, ağaçların çok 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 fazla olduğu bir haritada yeşillendirme gerçekten çok önemli. Eh, az önce konuştuğum Grafiksel limitasyonlara girme, girmeme gerek yok. Bahsetmeme gerek yok. Zamanın zamanın limitlerinden dolayı ve oyunun halihazırda zaten çok gelişmiş olmasından dolayı çoğu şeyi kırpmak zorunda kalmışlardı. Gerçi oyunun orijinalliğini bozmuyor yine, hem de o kadar güzel bir şekilde yeşillendirmeleri arttırıyor ve yeşillendirmeleri güzel bir şekilde ön plana çıkarıyor ki gerçekten etkilenmemek elde değil. Çok yeşillendirmeleri, yeşil alanları, kırsal kesimleri, ağaçları, ormanlık alanları çok çok güzel yapıyor. Yani en küçük evin bahçelerini bile inanılmaz güzel bir şekilde yeşillendiriyor ve canlılığı arttırıyor. Sibirya, Sibirya'dan Makarov'un efsane yapmış olduğu mod DirectX üç modu ya da DirectX üç modu, nasıl telaffuz edersiniz, üç nokta sıfır versiyonu. Bu DirectX üç, DirectX modunu zaten duymayanınız yoktur. G T A San Andreas'ın grafik modları deyince akla gelen ilk efsane modlardan bir tanesi. Yani mod o kadar kaliteli bir mod ki ışıklandırmalardan, gölgelendirmelerden, grafik kalitesinden, detaylardan tutun her şeyi güzelleştirip modern bir oyuna dönüştüren acayip güzel, sağlam da buna göre bir belirli bir sistem yiyen ama çok da güzelleştiren bir oyun. Burada ben çoğu kişinin oynayabilmesi için ve kendi bilgisayarıma göre de hareket ederek baktım ve e, grafik ayarlarının çeşitli grafik ayarlarında geliyor bu mod. Grafik ayarlarını fazla yemeden, sistem gücünü fazla yemeyen config ayarlarını denedim ve gerçekten hem çok abartı bir şey çıkmadı ortaya hem de çok güzel güzelleştirmeler çıktı. Ee, böyle güzel modlardan dolayı açıkçası bu modu kullanmasam olmazdı, bu modu eklemesem olmazdı. Ya şöyle söyleyeyim, en küçük ışıklandırmadan, en küçük bir detaydan, yağmur efektinden, particle efekti, yağmur efekti, detaylar, grafiksel detaylar, her şey bu mod dokunuyor, öyle söyleyeyim. İnanılmaz bir şekilde modernleştiriyor. Zaten aradaki farkı görüyorsunuz. Oyununuza resmen jenerasyonlar art-, a-, arttıran çok önemli ve çok efsane bir grafik modu. Evet, geldik bir başka moda. Belki de Definitive Edition'ın en iyi yapmış olduğu özelliklerden birisi. Belki de en iyi yapmış olduğu şey C J'nin evi. Evet, Definitive Edition bazı şeyleri güzel upscaling edebildi. Tabi bu upscaling'i A I ile yaptıkları için bu büyük bir kumar oynamaktı. Bundan dolayı da bazıları tuttu, bazıları tutmadı. Ama C J'nin evi güzel yapmış oldukları bir şeydi. Yani The Johnson House orijinal adıyla. Bizim C J'nin malum evi. Bu ev gerçekten Definitive Edition versiyonundaki upscaling'i, detayları, eklenen detaylar, grafiksel güzelleştirmeleri çok güzel ve çok hoştu. Bu da benim hoşuma gittiği için ve bu, bu modu yükleyen insanlardan da ne kadar iyi durduğunu gördüğüm için ben de bunu ekledim. Ve C J'nin evi gerçekten Definitive Edition'daki kaplamaları alıp bu moda port etmişler. Yani bu buraya port edebiliyorsunuz kendi orijinal San Andreas'ınızı ve gerçekten çok güzel durduğunu söyleyebilirim.
İkincisi Hysen'ın H D Ten Green Bottles Upscaling Texture modu. Bu da Grove Street'in oradaki bir bar var ya, Ten Green Bottles diyor. Gr-, e, Grove Street'e gelirken karşılaşmış olduğunuz bar direkt. Hani oradan sürekli soda şişesi falan alırdık. Ha, işte oradaki mekanı güzelleştiren güzel bir grafik modu. İkinci modumuz Willowfield, yine aynı yapımcının PaulST Retextured. Bu modda Willowfield kısmını, oyunun önemli kısımlarından birisi olan Willowfield'a e, kaplama ve grafiksel upgrade sunan bir başka güzel bir mod olması. Yine Hysen'ın, aynı yapımcının belki de yapmış olduğu en iyi modlardan birisi. Jefferson Idlewood Retextured. Bilmiyorsanız Idlewood bala, e, balaların baş mekanlarından birisi ve oyuna burada başlıyoruz hatırlayacaksınız. Tenpenny ve Pulaski bizi buraya atıyor. Bala mekanı olduklarını bildiği için özellikle bizi düşman bölgesine atıyorlar. Ve ah shit, here we go again. Efsane diyaloğa tam da burada başlıyoruz. Ve efsane oyunu tam da burada başlıyoruz. İşte burada gerçekten kenar mahalle demişken, ghetto demişken buraların nasıl öyle yerler olduğunu, nasıl serseri mekanları olduğunu bu grafiksel geliştirmede çok iyi anlıyorsunuz. Yani duvarlar o kadar efsane olmuş ki evin bahçeleri, evin detayları, tekstürler, yol kenarları, yollar, kaldırımlar o kadar güzelleşti ve o kadar güzel, o kadar sağlam grafiksel anlamda level atladı ki yani siz zaten görüyorsunuz. Benim bir şey dememe bile gerek yok. Gerçekten yüklediğim en iyi grafik modlarından birisiydi. Karakterleri geliştirdik, ettik, iyi güzel, eyvallah. Mekanları geliştirdik, pardon karakterleri değil. E, C J kaldı kabak gibi aynı. C J'ye ne yapacağız peki? Dediğinizi duyar gibiyim. Sevgili arkadaşlar, C J modeli en tartışmalı modellerden birisi. Ben C J'in Android, iOS ve Xbox üç yüz altmışa çıkan, da PlayStation üçe de çıktı. Modeli evet upscaling edilmiş, H D versiyonları bilmem neleri var. Parmakları ayrık, tamam eyvallah, güzel özellikleri var ama suratını hiçbir şekilde becerememişler C J'in ve sorunlu duruyor, problemli duruyor. Grafiksel olarak hatalar mevcut suratında ve gözleri falan garip duruyor her şekilde. E, Definitive Edition modeline gelseniz zaten iskeleti bambaşka, omurgası yamuk, iskeleti bambaşka, garip duruyor. Yine suratı problemli yapmışlar. İkisini de bu arada Grove, Grove Street Game yaptı. Yani Grove Street Games'in yapmasından dolayı zaten pek de bir şey demeye gerek yok. E, zaten iyi sonuçlar beklediğimiz yanlış olur. Dolayısıyla bu da beni farklı modlar bakmaya itti ve C J Insanity adı altında çok güzel, çok temiz bir mod buldum. Bu mod C J'in grafiklerine, C J'in kaplamalarına, görünümüne, kıyafetlerine, detaylarına, hani kolundaki detaylardan, kıllardan, parmaklarına, tırnaklarına, en küçük detaylara kadar o kadar güzel detay ve grafiksel bir upgrade sunuyor ki bu modu yüklemesem olmazdı. Gerçekten de- dedim ki bu modu yükler yüklemez C J'ye baktım. Oyuna şöyle başladım baktım ve G T A Remastered modeli, C J modeli böyle bir model olmalıydı. C J modelinin böyle olması gerekiyordu diye. Neyse, görmüş olduğunuz gibi C J modeli çok daha güzel sınıf atladı. Ee, bu modları tabii ki de yasal sebeplerden dolayı tüm full hallerini, modları toplu bir şekilde paylaşamıyorum. Ancak modu test etmek isteyenler olursa özel mesaj atabilirler. Oradan iletişime geçerim ya da modları yüklemek isteyenler olursa nasıl yükleyebilecekleri konusunda oradan destek olabilirim. Bir de açıklamaları, açıklamaya linkleriyle tek tek tüm modları atacağım. Remaster yaptık. Çeşitli önemli karakterlere ne olacak? Onları da düşündüm. Cutscene Characters Remastered modunu yükledim. Bu da ne işe yarıyor? Android versiyonunda cutscene modelleri çok daha detaylı. Özellikle cutscene modelleri oyunların oyun içi modellerine göre çok daha detaylı. E, ara sahneler olduğu için tabii ki doğal olarak buraya daha fazla bir ilgi düşülmüş. Bu Vice'de de böyleydi. San Andreas'te de böyle. E, Remastered'da bu tabii daha da ön plana çıkıyor. Özellikle parmakların hareketi, ayrık olması, karakter detayları, yüzleri, dokunuş olarak gerçekten bayağı fark ediyor. Bu modda bu karakterlerin Remastered versiyonundaki, Android Remastered versiyonundaki modellerini çıkartıyor ve modellerini port edebilmenize yarıyor. Modelleri yüklemenize yarıyor. on dört ayrı oyun içinde geçen işte Kendl gibi, Sweet gibi, Ryder gibi, C J gibi, Big Smoke gibi, Tenpenny gibi, Pulaski gibi, Sweet gibi, gerçi Sweet dedim galiba, işte Caesar gibi önemli karakterlerin yer aldığı bir Cutscene Remastered modu. Onların cutscene modellerini, e, daha detaylı bir şekilde yapıyor. Ancak çeşitli sahnelerde mesela Ryder elinde şeyi tutarken, Pro'yu tutarken, şeyi tutarken işte artık her neyse onu tutarken, e, şöyle söyleyeyim size, o eller bug'a girebiliyor. Onu daha tam olarak çözemedim. Bazı çeşitli şeylerle de işte O G Dog süpürgeyi tutarken, pardon, e, Vileda'yı tutarken işte eller garipleşebiliyor. Çeşitli yerlerde eller garip haller alabiliyor. Onu daha tam çözemedim. Ancak model olarak, e, C J'in gelişmiş modelinin yanında bu modeller çok yakışıyor. Çünkü C J'yi geliştirip onları böyle orijinallerinde bıraksaydım birazcık arada komiklik olurdu. Ondan dolayı bu da güzel bir fark kattı. Bir diğer modumuz, önemli modlarımızdan bir tanesi yine Pickup modu. Oyunun modernleşmesi kapsamında gerçekten, e, çeşitli aşamalara girdim ve görmüş olduğum remaster modlarında bu şeyi pek görmedim. G T A dördü pek haz etmediğimi biliyorsunuz ama G T A dördü sevdiğim özelliklerinden birisi pick-up animasyonlarını, daha doğrusu pi-, evet, pick-up animasyonlarını ve pick-up şeylerini çok seviyorum. O silahların, paraların, it-, e, çeşitli eşyaların yerde duruşu benim çok hoşuma gidiyor ve çok daha gerçekçi ve çok daha güzel. Bu pick-up modunu yükledim. Hani böyle objelerin sürekli yerde salak salak sizi almasını beklerken dönmesi yerine böyle yerde adam akıllı durması, G T A dörtteki gibi ışıklandırmalarla dur-, durması çok daha mantıklı, çok daha güzel oluyor. Bir başka durum tabii ki de önemli noktalardan bir tanesi, oyunun isminden bile belli olan Grand Theft Auto. Yani ne? Büyük araba soygunu. E ne gerekiyordu bunun için? Arabalar. Tabii ki de Özellikle bu versiyonlarda ve Steam versiyonunda, neyse ki çok şükür Steam versiyonu kullanmıyoruz. Araba tekstürleri çok problemli. E şöyle söyleyeyim. Olması gerekenden yanlış duruyor bazı tekstürler. Mesela ayna efekti koymuşlar. Ters duruyor tekstür. Yani ayna efektinde ters duruyor. Bazı kapı tekstürleri çok abartı duruyor, garip duruyor. Bu araçların bazı parlamaları değişik duruyor. Ondan sonra farlar yanlış. Farlar çok yanlış. Plakalar bazıları tersten, bazıları yanlış yazıyla ya da yanlış modellerle dolu. Yani araçlar içinden dışına kadar bug'larla ve hatalarla dolu. Yanlış tekstürlerle, kaplamalarla dolu. Bu araçlarda iki tane mod kullandım. Revamped Vehicle Project, Proper Vehicles Retex. Proper Vehicles Retex adından da anlayacağınız gibi araçların bu az önce bahsetmiş olduğum yanlış olan tekstürlendirmelerini düzeltiyor. Araçların kaplama ve yazım hatalarını, işte plakalardaki, sonra araçların işte kapıları olsun, kaputu olsun, modelleri olsun, bu tekstürleri alıyor ve olması gerektiği gibi düzgün bir şekilde sunuyor. E biz zaten halihazırda Rosa gibi texture upgrade'ler kullandığımız için bunlar, bu modu yüklemesek daha da garip duruyordu. Bu araçlardaki hatalar daha da göze çarpıyordu. Bunu yükledim ve bu araçların düzgün bir şekilde kaplandırmalarının yüklenmesine izin verdim. Bir başka, bir başka yüklediğim de Revamp Vehicle Project. Bu da bu bahsetmiş olduğum hatalı tekstürlerin daha detaylı, daha güzel grafiksel anlamda upgrade olması, grafiksel anlamda daha ön plana çıkması ve arttırmasını, yani araçların grafik ve kaplama detaylarını arttıran bir mod kısacası, öyle söyleyeyim. Yani araçlar, farlar, plakalar, kapılar, araçla ilgili tüm tekstürler, kaplamalar çok daha gerçekçi ve çok daha kaliteli duruyor. Bir başka araçlarla ilgili modlar, biliyorsunuz San Andreas'ın çoğu kısmında, özellikle kenar mahallelerde hurda araçları çok buluyorsunuz. Bu hurda araçlarla ilgili şöyle bir şey öğrendim. Bu hurda araçlar gerçekten kötü duruyor. Bunun da sebebi bu araç modellemelerinin G T A üçün geliştirilme aşamasında ta yapılmış olması. Yani daha doğrusu G T A üçte yapılmış olması. G T A üç için yapılan araçlar olması, hurda araçlar olması ve bu hurda araçları Vice City'de de San Andreas'te de kullanmışlar ve dolayısıyla San Andreas'taki grafiksel geliştirmelere rağmen bu G T A üçten direkt aldıkları için bayağı bir sırıtıyordu yanlarında. Bu, bu araçları texture kalitesini ve görsel kalitesini yeniliyor, güzelleştiriyor, öyle söyleyeyim. Evet, bir başka önemli moddan bahsedelim. Uf, konuş konuş modlar bilmiyor, yoruldum valla. <laughs> Bu önemli modda Missing Lamppost Fix. Bu da San Andreas eyaleti boyunca özellikle kırsal kesimlerde Bu bahsetmiş olduğum donanım limitlerinden dolayı aslında oyunda çok fazla lambanın eksik olduğunu, bunların da eksiltilen detaylardan birisi olduğunu öğrendim ve dolayısıyla gece giderken özellikle çok daha karanlık ve az gerçekçi oldu. Çünkü gittiğiniz yollarda mutlaka lambaların olması gerekiyor, ışıklandırmaların olması gerekiyor. Neyse, bu eyaletin her yerine, özellikle kırsal kesimlere lambalar ekliyor, sokak lambaları ekliyor ve küçük ışıklandırmalar ekliyor bu lambalardan gelen ve yolu çok daha güzelleştiriyor. Bir başka efekt modumuz, grafik efekt modumuz olmazsa olmazlardan birisi. O kadar grafiksel iyileştirme yüklüyoruz. Eh, duman efektleri, alev efektleri, su partikülleri, sular, onlar bunlar ne olacak? Oyundaki bu tüm efektleri geliştiren Next Gen Remaster Effects modunda yükledim. Az önce saymış olduğum duman efektlerini, alev efektlerini, su partiküllerini, suları, işte bu oyun içi tüm bu grafiksel küçük detayları güzelleştiren ve gerçekten remaster konusunda bir sonraki jenerasyona yükselten görsel efekt konusunda ve Definitive Edition'dan bile daha kaliteli görsel efektlere sahip bu Next Gen Remaster Effects'i yükledim ki görmüş olduğunuz gibi zaten oldukça güzelleştirdi. Geldik bir başka moda. Bu mod oyunun arayüzü ve menü arayüzü için yüklemiş olduğum bir Mac, e, bir Mac ne ya bir mod. Atmosphere Interface Pack. Bu ne işe yarıyor? Bu oyunun interface arayüz demek. Arayüzün atmosferini, görselliğini güzelleştiriyor. Bu ana menüde gördüğünüz arka plandaki görseller, işte Vinewood yazısı, işte San Andreas eyaleti boyunca olan çeşitli yazılar, bilmemler var. İşte ana menü fontu, arka plan fontu ana menünün. Bunların hepsini upscale ediyor görsellerini ve çok daha güzel, çok daha modern bir hale getiriyor. Eh, oyun içi detaya eşitle, eşitlemek gerekiyordu oyunu bir şekilde. Aynı şekilde map, e, map ikonları, harita ikonları, imleçleri de bir o kadar upscale ediyor bunun yanında. E peki arayüzü gel-, e, güzelleştirdik de fontları güzelleştirmeyeceğiz mi? Tabii ki güzelleştireceğiz. Yazı fontlarını Android versiyonunun fontlarını eşitleyen, Android versiyonunun fontlarını kullanan bir mod var. Mobile Font Fix adındaki modu yükledim. Bu modda altyazıların çok daha modern gözükmesini sağlıyor. Fontların, yani yazı tiplerinin de aynı şekilde çok daha güzel gözükmesini sağlıyor. Yükleme ekranı öyle kabak gibi kalacak mı? Tabii ki hayır. Yükleme ekranı zaten halihazırda eski oldukları için ve çözünürlükleri düşük olduğu için e bir de bunun üzerine widescreen patch kullandık. İyice böyle piksellerini say- sayar hale geldik. Bu Low Screens dört K Definitive V bir nokta bir versiyonunu kullandım. Bu da dört K upscale ediyor loading screen efektlerini ve Android versiyonunda ve Definitive Edition versiyonlarında geçen bu yükleme ekranlarını alıyor, upscale ediyor ve bu mod sayesinde monte edebiliyoruz oyunumuza. Bir başka detay, bu aslında kişisel tercihe dayalı bir şey ama Ben bu modu çok seviyorum. Yükleyen kişilere baktığımda da bu modun ne kadar güzel olduğunu görüyorum. Ve şunu demeden edemeyeceğim. Ragdoll modu, Ragdoll fizikleri oynanışı bir o kadar güzelleştiriyor. Sadece şu modu yüklemeniz bile San Andreas'ı baştan sona yeniden oynamanıza değecek güzellikte bir mod. Yani bu fizikle çatışmalara girmek, araçlarla insanların üzerine gitmek, çatışmak, kavga etmek, o bu fiziği test etmek, düşerken, kalkarken, dövüşürken o kadar zevkli oluyor ki oyuna bambaşka fizik katıyor ve çok başarılı bir fizik modu. Ya bug'a girdiğini görmedim neredeyse, öyle söyleyeyim. Evet, bir başka özellik G P S Redux oyuna G P S ekliyor. Bir yere gittiğiniz zaman artık map'ten görebiliyorsunuz ya da haritada bir yere işaretlediğiniz zaman map'ten görüntüleyebiliyorsunuz bunu. Oyuna Save Anywhere modu yükledim. Yani oyunu istediğiniz zaman F dörde basarak kaydediyorsunuz. Görev yaparken kaydedebiliyor musunuz bilmiyorum ama kaydetmeye izin veriyorsa kaydetmeyin. Oyun bug'a girer. Sadece görev dışı oyunu istediğiniz yerde kaydedin ki bug'a sokmayın. Modu yükledim. Ve son bir mod daha yüklemiştim buna. Restart Mission modu. Yani Mission'da fail olduğunuz zaman, görevde fail olduğunuz zaman size yeniden başlatma seçeneği sunuyordu. Y ve N tuşlarına bas, Y ya da N tuşuna basarak. Yani bunlar yes ve no. Y'ye basınca göreve yeniden başlıyordunuz ama şöyle söyleyeyim, zor olduğu için, hmm, daha doğrusu zor değil de görmüş olduğunuz gibi oyundan beni attığı için göreve yeniden başladığımda bu modu yüklemekten vazgeçtim. Ama yine de bahsetmeye değer diye düşündüm ve bu modu da ekledim. Ya sevgili arkadaşlar, yarım saat olacak video neredeyse. Bu bahsetmiş olduğum detaylarla oyunu bambaşka bir hale getirdim. Çok daha güzel bir hale getirdim ve gerçekten kendi rem-, remaster versiyonumu kurmak, kendi G T A San Andreas remaster versiyonumu yapmak beni çok mutlu etti. Bu oyunu hak ettiği ilgiyi ve bu hak ettiği değeri gösteren bir mod olduğunu düşünüyorum. Modda çeşitli sıkıntılar var mı? Var, evet. Hmm, özellikle dediğim gibi cutscene'lerde karakterlerin elleri garip hale alabiliyor bazen. İkinci bir durum, bu arada bu C J'de olmuyor, yan karakterlerde oluyor sadece, bu cutscene pack yüklediğim karakterlerde geçerli karak-, on dört karakterde oluyor bazen. Bir de ayna efektleri sapıtmış durumda bazen. Ayna efektleri yerine gökyüzü veya gökteki yıldızlar çıkabiliyor bazen. Bunu tam olarak anlayabilmiş değilim ama bunu da çözümlemeye çalışıyorum neden yapıyor diye. Bunlar dışında çeşitli böyle kaplamalarda bazı kaplamaların içini görebiliyorsunuz. Saydamlığı a-, fa-, gereğinden fazla artmış oluyor. Bu gibi bazı görsel problemler var. Bir de crash sorunlarını da büyük ölçüde çözdüğümü düşünüyorum. Ancak oyunu daha tam olarak test edemedim. Çok erken kısımlarındayım. Bu crash sorunlarına karşı da işte sürekli save ediyorum ve açıkçası ne durumda bilmiyorum ama şu an bir sıkıntı gözükmüyor o kadar. Yani ilk, ilk görevleri sorunsuz bir şekilde geçebildim bugün itibariyle. Öyle söyleyeyim. Modla ilgili güncellemeler olunca sizleri bilgilendirme yapacağım. Diğer oyunlar için de bunları yapacağım. Ancak efsane San Andreas'a başlamak istedim. Çünkü San Andreas'ın mod kapasitesi ve mod Çeşitliliği çok daha fazla biliyorsunuz. Belki de en fazla oyunlardan birisi Skyrim'le beraber. Evet, daha fazla konuşamayacağım. Çok yoruldum. Mod hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın mutlaka. Sizler de önerileriniz, mod önerileriniz, hatalara karşı çözüm önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Kendi önerilerinizi de görüşlerinizi de paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.